Herkese selam arkadaşlar, ben Melo. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Siz değerli izleyenlerim için oynadığım slot oyunlarını kayıt altına alıyorum. Bol kazançlı videolar için kanalıma abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Bugün sizlerle Excalibur Unleashed'deyiz. Sanırım Unleashed diye okunuyordu diye düşünüyorum. Güzel bir ödeme almayı planlıyorum. İlk defa oynadığım bir oyun. Metini duydum sadece. Mantığını çok fazla bildiğim söylenemez. Sanırım yanlarda X'ler birikiyor. Spin'i verdi. Güzel bir ödeme alırsak burada 5000 liralık bir kasadaydık. 15-20 yaparsan çok mu çok tatlı olur. Bu esnada siz de yorumlara oynamamı istediğiniz oyunları yazabilirsiniz. Çok az bir ödeme verdin ya. O ne kadar az bir şeydi. 510'dan devam edelim. Zaten kasamız düşük bir kasa. Çok fazla yükseltme çabasında değilim. Batırma bizi bu arada. Kasamı yeme. Eğer oynamamı istediğiniz oyunlar olursa yorumlara yazabilirsiniz. Yorumları gördükçe oynamaya çalışırım. Merak ettiğiniz oyunlar vardır. Ya da kazanç elde edememişsinizdir. Benim de oynamamı istersiniz. Bunlar şans işi tabii ki de. Bazen benim de şans perilerim yanımda olmadığında battığım durumlar oluyor. Kazandığım durumlar da oluyor. Umarım hep siz de ben de kazanç elde edeceğimiz oyunlar oynarız. Batırmak kimseyi tabii ki de mutlu etmez. Ben bazen sinir krizine giriyorum. Ciddi anlamda sinir krizine giriyorum. Yani 175 lira ne? Mesela şu an yani 175 liraya ne yapabilirim? Kasam düştüğünde binlere falan geldiğinde artık umudum falan kalmıyor. Bazen videolarda fark edersiniz sesim bir düşmeye başlıyor. Kaybetme psikolojisi biraz değişik. Oyun da değişik. Yani zevkli gibi böyle biraz yapısı güzel, hoşuma gitti aslında. Yani tasarımı bayağı iyi ama tabii ki de hiçbir şekilde bir ödeme vermiyor. Bir tık yükselteyim bakayım. Umarım burada alırız bir şeyler. 9x'leri 10x'leri görelim. Bol bol büyük x'ler görelim ki alalım güzel paralar.
Tasarımı çok iyi ya. Ben tasarımı çok hoşuma gitti. 3x geldi. Güzel bir ara ödeme yap. 192 lira ne ya? 192 lira nedir ya? Yani deneyeyim diye girdim oyuna ama batırmak hiç aklımda yoktu. Çok az para veriyor. Gerçekten çok az para veriyor. Gözünü seveyim. Kasamı çok düşürme. Vermeyeceksen en azından aynı oranda devam edeyim ben. Arda arda free spin de güzel veriyor yani. Değişik. 482 lira ne ya? 680 lira basıyorum. Bastığımı bile çıkartmıyorsun. Hadi canımın içi. Hadi Excalibur. Excalibur. Arkadaki ses çok iyi ya. Hadi güzel bir ödeme ver şurada. Güzel bir ödeme ver şurada bana. Ya boş geçme. Niye boş geçiyorsun? Çok düşük para veriyor ya. Aşırı düşük para veriyor. 850'ye kadar çıktım. Belki bu yüksek bette güzel bir şeyler öder diye düşünüyorum yani. Umarım 4x'e 3x başlıyor mesela. Burada güzel bir ödeme verirsen çok güzel olur. Neden olmasın? Hadi güzel bir ödeme ver. Hadi canımın içi. Boş geçme. Sorry. Boş geçme. Çok boş geçtin. Çok az para veriyor ya. Hiç sevmedim bu oyunu. Tasarımı dışında oyunu sevmedim. Ne verdi? 1200 lira. En yüksek parayı verdi şu an. Hayretler içerisindeyim. Oyunun başından beri ilk defa doğru düzgün bir para verdi. Sağ ol. Gerçekten sağ ol.
<clears throat> Excalibur. Ya çok hoşuma gitti arkadaki ses ya. White verdi X dışında. Bir karını görelim yani. Güzel bir ödeme yap. Hadi ya, güzel bir ödeme yap ya. Para para para. Para da para para. Para istiyorum ben. Bu ne ya? 105 lira ne ya? Şaka mı bu ya? Şaka olmalı ya. 1020 lira bu yani, neden hep küsuratlı? Çok sinirlerim bozuldu. 500, 600, 700, 800, 900, 1000 yap ya. Küsurat ne? 1020 nedir ya? Şurada güzel bir ödeme alalım. Hadi ver artık bir şey. Keşke denemeseydim ya. Bu ne biçim oyun? Güzel bir para alırsam tabii ki de överim oyunu. <laughs> Klasik Türk milletiyiz arkadaşlar. İşine gelirse güzel, işine gelmezse kötü. Hiç doğru düzgün ödeme yapmıyor ama. Öde artık bir şeyler ya. Öde artık. Kasayı yedim bitirdin, yedim bitirdin. Gönder bir şeyler. Zaten sağlam bir para alsam direkt çıkacağım oyunda. De adamın vereceği en fazla para 500 lira oluyor ya. 1000 lira bir kere alabildik, daha da yok. 200'ler, 300'ler, 170'ler. 1179 ne ya? 1000 lira bastım zaten. 1179 lira ne? Hadi bu oyunda ver bu sefer. Hadi yap bir şeyler ya. Ver burada güzel bir ödeme. Ver şurada bir güzel ödeme. Bekliyorum. Şu an beklenti içerisindeyim. Güzel bir ödeme vermen gerekiyor. Hiç sarmadı bu oyun beni. Para kazanamadığım oyundan hiçbiri beni sarmıyor. Ne verdi bakayım? 1000 lira. Hayret. Ben şok.
Bir 5000 ver de şuradan çıkayım ya. Çok veriyormuş gibi yapıp 10 lira 50 lira veriyor ya. 550'den 575'e yükseltti. Teşekkürler. Gerçekten çok yükseltti. 130 lira verdim. Bu ne? Ben hiç beğenmedim bu oyunu. Yani en azından şu an eski kasama yaklaştım. Çok bir <laughs> kaybettim mi kazandım mı, garip bir oyundu. Garip bir oyun oldu. Çok bir kaybım da yok. Kazancım hiç yok. Ama oyunu oynadım. Yani değişik bir şey. Hiçbir şey anlamadım. Bir daha oynar mıyım bilmiyorum arkadaşlar. Videoya devam etmeyeceğim çünkü oyuna da devam etmeyeceğim. Çok fazla beni sarmadı. Benim ilgimi çeken bir oyun olmadı. Başka videolarda görüşmek üzere.